Hepsi Ahşap Üretim Tesisi'nden herkese selamlar. Bugün taslak atölyemizdeyiz. Ramazan Ustam'la birlikteyiz. Ramazan Ustam, bizim taslaklarımızda ham taslaklarımız var ve silinmiş taslaklarımız var.
Evet.
Şimdi müşterilerimiz hem silinmiş sipariş edebiliyorlar hem de ham sipariş verebiliyorlar. İkisinin arasındaki farkları müşterilerimize iletebilir miyiz?
Tabii, ne demek. Öncelikle hoş geldiniz. Burada gördüğümüz ham taslağımız. Sol tarafta ise silinmiş taslaklarımız var. Ham taslağımız müşterinin istediği şekilde keresteden ebatlanır, boylanır. Sadece aradaki farkı yüzeysel bir kısmıdır. Burada ise silinmiş taslağımız var. Silinmiş taslağımız ham keresteden makineden geçip müşterinin istediği şekilde ebatlanıyor, boylanıyor. Kullanıma hazır oluyor. Boyaya, verniğe, uygulamaya hazır oluyor. Burada gördüğünüz gibi müşterinin istediği şekilde yuvarlaklarımız var. Küp taslaklarımız var. Pahlı taslaklarımız var.
Yani ustam, pahalı dediğimiz bu kenarları böyle o yani.
Hepsi oluyor. Pahlı oluyor.
Evet. Evet ustam.
Müşterinin istediği şekilde cevap vermeye çalışıyoruz.
Yani ustam, silinmemiş taslağımız, ham taslağımız yarı mamul olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Silinmiş taslağımız ise işlenmeye hazır, kullanıma hazır bir taslak halindedir, değil mi?
Evet. Yani ham taslak işin başı, silinmiş taslak ise ustalığın son adımıdır.
Artık ürünün hani birleşime, kullanıma açılmış halidir yani. Yani tam hali silinmiş taslak olarak diyebiliriz.
Doğrudur.
Peki ustam, ham taslakta da, silinmiş taslakta da müşterilerimize istedikleri ölçüde, istedikleri uzunlukta ürün verebilir miyiz?
Tabii, istedikleri ölçüde her zaman üretime hazırız biz. Siparişlerimizi bekliyoruz. Saygılar.
Evet. Şimdi silinmemiş ham taslağı bir yakından çekelim Ömerciğim. Silinmiş taslağımızı çekelim. Bunlar şöyle yuvarlak ürünlerimiz. Siparişleriniz için WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Selamlar.